Soğuk havaların gelmesiyle birlikte salgın hastalıklar da etkisini göstermeye başladı. Peki bu salgın hastalıklardan korunmak için neler yapmalıyız? Ne gibi önlemler almalıyız? Biz de halkımıza sormaya geldik. Bakalım bize neler söyleyecekler. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Soğuk havalarla birlikte hastalıklar da artmaya başladı. Hastalıklardan korunmak için neler yapmalıyız? Nasıl önlemler almalıyız?
E başta bu e, emeklilerin yedi bin beş yüz aldığı için ne doğalgaz yakıyor, e, ne odun soba yakıyor. Bu hastalık e, otomatikman herkesin üstüne gelecek. Çünkü e, elektrik ocağı bile açmıyorlar insanlar e, parasızlıktan. Artı e, sizin bu söyledikleriniz de ülkemizin yüzde yetmişi merak etmeyin hiç takmıyor. Yani e, hasta olacağız, yok efendim şunu olacağız takmıyor. Bir an önce öbür dünyaya gidelim, bu dünyada yaşamayalım diyorlar.
Evimizden çıkmamamız lazım.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Sizce?
Ee, ya çevre mikrop dolu maalesef. Ee, yeni bir koronadan çıktı. Koronadan dolayı e, ben de yeni bir hastalık geçirdim, yeni iyileştim. Yani salgından kurtulamıyoruz.
Yaşlıların büyük ölçüde dışarıya çıkmaması gerekiyor.
Hı hı.
İşte insanların da kendini bazı şeylerden koruması, maskeye falan herhalde geri döneceğiz. Herkes kendi önlemini alacak, kalabalık yerle, yerlerden uzak durmak kaydıyla.
Sık sık kalabalık olduğu yerlerde maske takıyorum ama bugün takmadım.
Hı hı.
Dün takmıştım. Özellikle dolmuşla bir yere giderken eşimle birlikte bunu takmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesafe almaya çalışıyoruz.
Ben e, çocuktan dolayı evden dışarı çıkmıyorum. Genelde evdeyim. Yani e, kendilerini korusun herkes yani.
Ben maske takıyorum, başka bir şey yok.
Sadece maske takıyorsun.
Ben maske takıyorum. Şu anda sağlık, sağlıklıyım şu anda.
Yeterli oluyor mu?
<laughs> Yok bir şey.
Şurup hap içiyorum. Daha geçmedi. Daha yirmi gün oldu. Ben yirmi günden beri bu hani öksürüyorum yani. Hani.
Hı hı. Şu an sokakta on kişiden dokuzu hasta.
Bu hani hiç. Evet, evet.
Neler yapmaları lazım? Bir öneriniz var mı?
Vallahi doktora gittik, bol bol su için dedi. Bir şurup hap içtik yani. O kadar, başka bir şey yok yani.
Hı hı.